Ben bir açılış yapacağım. Daha sonra Sayın Başkanımıza söz vereceğim. Sayın Başkanımıza söz vereceğim. Sektör temsilcisi, aynı zamanda Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarımız da burada. Onlara da söz vereceğim. Arkadaşlar, en sonunda kapanışı yapacağım. Evet, başlıyorum. Değerli basın mensupları, sevgili Bodrumlu hemşerilerimiz. Bugün Bodrum'da Bodrum Belediyesi, Bodrum Ticaret Odası ve Bodrum Esnaf Odası'nın işbirliğiyle gerçekleştirilmiş Esnafına Sahip Çık projesinin lansmanı için basın toplantımızı düzenliyoruz. Ben projenin açıklanması için projeyi hazırlayan sevgili Ticaret Odamızın Başkanı Mahmut Kocadon'a söz vermek istiyorum. Buyurun başkanım.
Çok teşekkür ederim. Sesim geliyor mu? Çok teşekkür ederim başkanım. Ee, değerli arkadaşlar, İktisadi Kalkınma Vakfı'nın dün bir küçük açıklaması vardı. Ondan başlamak istiyorum ben sizlere. Modern çağda ilk kez bir salgın ülke ayrımı yapmadan, yaşam tarzına bakmadan, zengin, fakir, gelişmiş, geri kalmış ekonomi ayrımı yapmadan herkesi vurdu. Ve ekonomi ve sosyal yaşam yaşamı felç etti. Maalesef bu süreçte e, ülkemiz ve Bodrum'da ciddi ekonomik bir darbe aldık. E, özellikle Bodrum ekonomimizin lokomotifi turizm, yeme içme ve eğlence sektörü büyük bir e, maddi zorluk içindedir. E, on yedi Mart'tan bu yana e, kapalı olan restoran ve eğlence sektörünü e, desteklemek için esnafına sahip çık kampanyasını başlatmak istiyoruz. E, biliyorsunuz esnafına sahip çık kampanyası e, yerel esnafı korumak adına çıkmış anonim bir söylemdir. Bizler de bizler de bu söylemden yola çıkarak tüketicileri öncelikle üyelerimizden daha sonra da tüm Bodrum yerel esnafından alışveriş yapmasını sağlayacak, algı oluşturacak bir farklılık projesi yapmaya karar verdik. Bu sebeple de projenin ilk ayağı olan diğer ülkelerde ve Türkiye'de örneklerini gördüğümüz yeme işle, içme ve eğlence sektöründe işletmelerinde müdavimler arasında ön ödemeli indirim kampanyasını e, başlatmış bulunuyoruz. Esnafına sahip çık projesi kapsamında örneğin bir e, müşteri sürekli gidip geldiği, müdavim olduğu bir e, restoranta veya eğlence sektörüne bin lira destek vererek işletme hizmete girdikten sonra müşteri işletmeye bin iki yüz elli liralık gibi bir harcama limiti sağlayacak. Yani müdavim olduğunuz işletme, ön ödeme yaptığınız işletme açıldıktan sonra size yüzde yirmi beş bir indirim kazandıracak. Böylece hem e, esnafımız hem de müşterimiz kazan kazanı oynayacak.
Hem e, biliyorsunuz bu kötü zamanda müdavimler işletmelere sahip çıktığı zaman hem moral açısından hem de can suyu olarak bakacağımız bir proje bu. E, bunları hayata geçirmek istiyoruz. Yani biliyorsunuz Bodrum'da turizm sektörünü etkileyen elli sekiz tane sektör var. Turizm lokomotif olmak üzere yeme, içme, eğlence sektörü, tekstil, gıda, yedek parça olmak üzere elli sekiz sektörü domino taşı gibi etkileyen bir e, ekonomik e, güç. Onun için böyle bir projeyi e, başlatmakta e, fayda olduğunu gördük. Bize destek veren Sayın Belediye Başkanımız Ahmet Aras ve Esnaf Odası Başkanımız Erdoğan Başeymez'e çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanımız Sayın Erdoğan Başeymez. Buyurun.
Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bodrum Belediye'miz, Ticaret Odamız ve Esnaf Sanatkarlar Odamız olarak böyle bir e, esnafına sahip çık kampanyasına biz de iştirak ettik. Biliyorsunuz yaklaşık e, iki aydır bu pandemi süresince birçok esnafımız kapalı. Özellikle bizim odamıza bağlı olan e, küçük işletmeler, paket servisi yapan arkadaşlarımız kısmen idare ediyor ama maalesef e, diğer esnaf lokantalarımız on üç kişi, on beş kişi çalıştıranlar paket servisinde maalesef e, maliyetler kurtarmıyor. Bunun için böyle güzel bir kampanyaya biz de ortak olduk. Müdavimi olduğumuz restoranlara, işletmelere hep birlikte bu süreçte destek olma kararı aldık. Ee, Bodrum kamuoyundan, değerli arkadaşlarımızdan, hemşehrilerimizden bu kampanyaya destek vermesini istiyoruz. Ön ödemeli kampanya başkanımın dediği gibi yatırdığınız rakamın yüzde yirmi beş üzerinde bir hizmet alacaksınız. İnşallah iyi olur. Ben e, faydalı olacağına inanıyorum. Biraz sonra sektör temsilcisi arkadaşlarımız da detaylı anlatacaklar. Bodrum'umuza hayırlı olsun. İnşallah şu e, geçiş süresince bir destek olmuş oluruz esnafımıza. Hayırlı olmasını diliyorum.
Başkanım.
Destek veren Ticaret Odamıza ve Belediye Başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, değerli arkadaşlar, bizim e, yeme içme ve eğlence sektöründe Bodrum Ticaret Odası olarak altı yüz altmış tane e, üyemiz var.
Sayın Ticaret Odası Başkanımız buyurun.
Yaklaşık bu da en az yedi bin kişinin e, iş sektörüdür başkanım. Ciddi bir e, ekonomisi var. Büyük bir ihtimalle o kadar da esnaf odası.
Bir o kadar da bizde var, evet.
Yani en az yirmi bin kişiye hitap edecek bir kampanya bu.
Sağ.
Onun için hem Bodrum'daki e, vatandaşların hem de ülke çapında Bodrum sevdalıların bu kampanyaya tekrar davet ediyorum.
Evet.
Teşekkür ederim başkanım. Evet, e, hem Ticaret Odası Yönetim Kurulu'nda hem de sektörün temsilcisi olan arkadaşlarımız var aramızda. Öncelikle Atilla Serttaş arkadaşımıza söz vermek istiyorum. Buyurun Atilla Bey.
Teşekkür ederim başkanım. Ee, şimdi bu yaptığımız kampanya ilk önce e, e, Teşekkür ederim başkanım. Ee, bu yaptığımız kampanyayla ilgili vermiş olduğunuz desteğe çok teşekkür ediyoruz ilk önce. Ben hem sektör temsilcisi olarak hem Ticaret Odası'nın altı numaralı meslek komitesindeki arkadaşlarımız çok güzel bir çalışma yaptı. Bir yirmi yirmi beş günlük süreçte. Ee, ondan sonra da Esnaf Odası Başkanımız, Ticaret Odası Başkanı sizin desteğinizle çok güzel bir kampanya yaptık. Ee, inşallah da Türkiye geneline bunu duyuracağız. İstanbul, İzmir, Ankara'dan da burada sevdikleri işletmeleri desteklemek adına insanlar hem destek olacaklar hem de <clears throat> daha, daha uygun fiyata bir şey kullanabilecekler. <clears throat> Ben burada sadece şunu anlatmak istiyorum. Hazır e, şey olmuşken sektörün sesini dile getirmek adına sektörün önemini kısaca anlatmak istiyorum ve Bodrum'daki bu işin önemini anlatmak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki bütün dünya çapında e, Bodrum yeme içme eğlence sektöründe dünya çapında iddialı ve hatta e, bana göre ilk birde ikide olan firmadır. Bir diyebiliriz. Ibiza'nın falan çok üzerindedir. Bu bütün teknik verilerle vardır. Türkiye'de zaten tartışmasızdır. Ama ben sizi şöyle bir on beş Mart haftasına götürmek istiyorum. Ve bu pandeminin, koronavirüsünün ilk başladığı zamanları hatırlarsanız hiçbir zaman bizim ülkemizde işte ayakkabı mağazaları, çantacılar, kuyumcular kapanacak diye bir talimat ya da bir emir gelmedi. Burada neyi görüyoruz? Şehrimizde bütün Ankara, İstanbul, İzmir dahil yeme içme eğlence sektörünün önemini görüyoruz. Biz bu işletmeleri o hafta on beşinde eğlence mekanlarını, yanılmıyorsam da on altısında da bütün restoranlar kapandı. Kapandıktan sonra bütün hayat öldü. Yani siz ayakkabıcı dükkanınızı da açamadınız, siz e, tişörtçü mağazanızı da açamadınız. Bütün esnafı etkileyen bir konu. Yani yeme içme eğlence sektörü sadece sektördeki insanları bağlayan değil, taksiciden e, köfteciye, köfteciden e, kuyumcuya, takıcıya kadar bağlayan bir sektör öldüğünü, olduğunu bütün dünya ve görmüş olduk. Özellikle de Bodrum'da bunun etkisini çok gördük. Şimdi bakın Türkiye geneline baktığımızda da şimdi başkent Ankara'nın nüfusu altı milyondur ve başkent Ankara'da altı yedi yüz civarında T A P T K belgeli işletme var, resmi belgeli. Yani açık alkol satabilen işletme var, turizm belgeli ya da. İzmir'de bin beş yüz, İstanbul'da iki bin, Muğla'da bin dokuz yüz doksan beş. Bakın yani Ankara'ya göre kaç katı oluyor? Ankara'da, başkent Ankara'da altı milyonu yedi yüz on dört, Muğla ilimizde iki bin. Sadece Bodrum'u düşünürsek de bin yirmi bir tane. Yani Bodrum'da yüz elli yüz seksen bin civarında bu sektörden minimumda beslenen bir e, geçimini sağlayan e, aile vardır burada. yüz yüz elli bin civarında bir e, minimumda çalışanımız var. Buna büyük otelleri de koyduğumuzda daha da artıyor. Buradaki sektörün e, yaşadığı durumu anlatmak istiyoruz. on beş Mart'tan beri hiçbirimiz dükkanını açsak, önüne mendil açsak e, beş lira veren yok. E, bu bizim e, hükümetimizin vermiş olduğu uzaktan çalışma desteğini mutlaka iki bin yirmi bir Temmuz'una kadar uzatılması gerekiyor. Çünkü biz bu sezonu turizm bölgelerinin özellikle yeme içme eğlence sektöründeki bütün arkadaşlar sezonunu kaybettiler. E, toparlanması zor olacak. Anca açsak açsak belki masrafları kurtaracak. E, bu yılki bizim mutlaka iki yıldır da geriden gelen sektörün kredilerinin e, desteklenmesi gerekiyor. E, bu şey çalışmalarını da hükümetten bekliyoruz, bu uzaktan çalışma desteğinin. Zaten e, Bodrum'da da baktığımızda Bodrum bu yeme içme eğlence sektöründe dünyaca bir markadır. En güvenilir e, eğlence mekanlarının olduğu yer Bodrum'dur. E, ve bütün e, Ibiza'dan, Miami'den çok daha önde bir markadır. Çünkü işletmelerimizin yüzde doksanı doksan beşi gerçekten kaliteli bir ses sistemine sahiptir. Kaliteli bir hizmet sistemine sahiptir. Ve Bodrum bu konuda eğlence sektöründe de dünyada en güvenli, en az vukuatın ve vakanın olduğu yerdir. E, bizim çok yeme içme sektörünün lokomotif olduğunu Bodrum'da görüyoruz. Bunun için herkese tekrar hatırlatma yapıyorum. E, on beş Mart'tan sonraki o sessizliğin en büyük sebebi yeme içme sektörünün kapanması bütün şehirlerde ölü şehir havasını yaratmıştır. Onun için önemini herkesin kendi dükkanı gibi sahip çıkması gerektiğini ve diğer sektörlerdeki insanların da bizi desteklemelerini bekliyoruz. Teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.
Atilla Bey, teşekkür ederim. Evet, yine ticaret odamızda, yönetim kurulumuzda aynı zamanda da e, yeme içme sektörünün temsilcilerinden Deniz Eyinç Bey, buyurun.
Öncelikle hoş geldiniz. Ben e, sözlerime başlarken yine Altınova Meslek Komitesi dediğimiz e, yeme içme ve eğlence sektörünün temsilcileri olarak bizler böyle bir proje imza attık. Bir çalışma grubu oluşturduk. Çok sıkı çalıştılar. Görselleriyle, dağıtım kanallarıyla belli bir mantığa oturtulması adına hepsine teşekkür ediyorum. Şimdi bizim bu yaptığımız proje aslında bir farkındalık projesi. Yani yıllardır konuştuğumuz Bodrum'da Bodrum esnafına buraya hizmet veren, on iki ay açık olan e, yeme içme sektörü başta olmak üzere ama eğlence sektörü başta olmak üzere ama bu proje bütün e, sektörleri de aslında ilgilendiriyor başkanımın da dediği gibi. Bu destek sadece restoranlar, eğlence e, iş yerleriyle değil, başka şekillerde de olabilir. E, bu farkındalığı yaratabilirsek eğer mutlaka e, işletmelerimize bir can suyu vermiş olacağız. Bu sadece Bodrum'da da sınırlı değil. Dağıtım kanallarımızla, yani duyuru kanallarımızla bütün Türkiye'ye yayılacak bir proje. Sağ olsun başkanımız billboardlara çıkıyor. Bizler e, sosyal medya üzerinden duyurulara başlıyoruz. Hatta İstanbul'da gazetelerin, yani ulusalda gazetelerin yemek yazarları olsun, mekan yazarları olsun, onlara da ulaşmaya çalışıyoruz. Yine kurumlar aracılığıyla bunun yayılmasını sağlayacağız. O yüzden ne kadar e, yayabilirsek bunu o kadar başarılı oluruz. Burada bir önerim var. Aslında şu anda geldi aklıma. E, mesela belediye ve ticaret odası ya da esnaf sanatkarlar odamız yazışmalarındaki kağıtların üstüne bu logoyu koyabilir. Sizler basın mensupları olarak web sayfalarınızda ya da Basılı yayınlarınızda bu logoyu koyabilirsiniz. Bu logo bir farkındalık logosudur. Yani her açıdan bakmak lazım. Sadece bu işletmelere destek değil. Bodrum'un tüm, tüm yerel değerlerine, tüm işletmelerine sahip çıkma projesidir aslında. Ee, bunun dışında biz ticaret odası olarak sadece bununla da sınırlı bırakmıyoruz. Yarın e, bir eğitimimiz var online üzerinden. Hatta kapasiteyi yüz elli olarak açmışız. Hemen doldu. Şimdi dört yüze çıkartıyoruz. Hijyen eğitimi e, bizim tip işletmelerimizin yöneticilerine, çalışanlarına yönelik Covid temelli bir hijyen eğitimi yapılacak. Yine sezon açıldığında inşallah devlet tarafından önümüz açıldığında ticaret odası olarak da işletmelerimizin eline bir manuel, bir yol haritası, Covid ile ilgili olarak, pandemiyle ilgili olarak ve işletmelerde alınması gereken önlemler, tabii gıda üretimi çok önemli. Bunlara ilişkin de bir e, el kitabı e, ulaştıracağız. E, ben sözlerimi bitirirken e, başkanlarımıza da odalarına koymaları adına ve e, kurumların girişlerine koymak adına e, bazı görseller de hazırladık. Bu arada bütün kanalları kullanmak adına çok ciddi çalışıyoruz. Yani sizler de bu konuda destek verirseniz çok seviniriz. Başkanım, bunları odanıza koyarsınız. Her gelen de e, görmüş olur.
Teşekkür ederim.
Şöyle sizlere de gösterebiliriz. Bunları çok ama çok yakında Bodrum'un her tarafında göreceksiniz. Şöyle buyurun. Teşekkür ederim.
Deniz Bey, teşekkür ederim. Evet değerli basın mensupları, son sözleri de ben söyleyeceğim. Öncelikle salgın tehlikesi Türkiye'de baş gösterdikten sonra Bodrum olarak biz de tabii ki bütün önlemleri aldık. Belediye olarak, kamu kurum kuruluşları olarak ve diğer meslek odaları olarak herkes o gündür bugündür üzerine düşeni yaptı. Ancak Türkiye'de birçok sektör etkilenmesine rağmen en büyük tabii ki darbeyi yaklaşık yüz gündür kapısını kapatan, kapısına kilit vuran turizm sektörü, konaklama sektörü ve eğlence sektörü, yeme içme sektörü gördü. Tabii ki diğer bütün sektörlerde ciddi bir daralma var. yüzde elliye varan bir daralma var. Ancak bu biraz önceden e, beri bahsettiğimiz sektörlerde ise yüzde yüz bir e, maalesef kayıp manasına geliyor. Tabii ki turizm, eğlence, konaklama sektörü hem yarattığı istihdam dolayısıyla hem ülkemize dışarıdan yaptığı döviz girdisi dolayısıyla çok ciddi bir sektör. Bir taraftan da kendisiyle beraber yaklaşık elli sekiz diğer sektörü de çok ciddi bir şekilde destekleyen bir e, sektör. O yüzden onun zarar görmesi özellikle bizim gibi ekonomisi turizme bağlı olan kentlerde bütün diğer sosyal hayatı, ekonomik hayatı, ticaret hayatını her şeyi etkilemekte. O yüzden Dediğim gibi yüz gündür bu sektörden korkunç bir şekilde etkilenen yeme içme ve eğlence sektörüne bu şekilde bir can suyu, belki de bir kan. Buyurun, Kızılay Kan aracımız da burada. Değil mi? Kan yaşam için çok elzem, olmazsa olmaz. Onlar da yine ihtiyacı olanlara kan veriyorlar. Biz de burada sektöre kan vermek için toplandık. En azından burada yapılacak olan arkadaşlarımızın çalışması da çok gerçekten yerinde bir çalışma. Bütün Türkiye'den Bodrum'a birbiriyle oturup sohbet etmek için, bir araya gelmek için yaklaşık bir milyona yakın insan geliyor. Bu insanlar Bodrum'un değişik mekanlarında kendilerini bekleyen, güler yüzle hizmet eden bu sektörün temsilcilerini desteklemek durumunda. Şu anda tam zamanı. Hani o zamanlar belki de gözümüzde olmayan küçük bir tiptir, bir hesaptır. Şu anda cidden bu insanların buna ihtiyacı var. O yüzden bizi bunca zamandır, yıllardır misafir eden Bodrum'un o güzel yeme içme mekanları, artık marka olmuş eğlence mekanları, sizleri bir araya getiren, sizlere sonuna kadar hizmet eden, sabahlara kadar gerçekten güler yüzle hizmet etmeye çalışan mekanları desteklememiz lazım. Bunun için Ticaret Odamızın komitesinin yaptığı çalışma çok da uygun bir çalışma. Diyoruz ki sizden kesinlikle sadaka istemiyoruz. Nasıl olsa bu sistem açılacak. Bu sistem açıldıktan sonra buyurun restoranlarımıza, eğlence yerlerimize, kulüplerimize, barlarımıza gelin. Eğer hesabınız bin liraysa biz sizden yedi yüz elli lira alalım. Yani indirim yapalım ama siz de bizim can suyumuzu, kanımızı şimdiden verin. Şimdiye kadar arayıp da rezervasyon yaptırdığınız numaraları hani bir kere daha arayın. Hani bir hal hatır sorun, bir de bir ihtiyacınız var mı diye sorun. Bu kampanyanın tam olarak maksadı, manası budur. Ve bu siz buraya geldiğinizde size misliyle geri dönecektir. Bunu da lütfen bu şekilde düşünün. Biz belediye olarak esnafımızın yanındayız. Belediyenin esnafla ilgili bütün alacakları, verecekleri, uygulamaları hepsi ertelenmiştir. Rafa kalkmıştır. Sonuna kadar destek olmak için şu anda elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Sonuçta bu salgın da diğer tehditler gibi elbet geride kalacak. Benim bir de şöyle bir teklifim vardı. Henüz daha bu şehirler arası kısıtlar açılmadan, her kent kendi önlemini almışken biz tesislerimizi yavaş yavaş devreye sokalım ve burada Bu salgın tehlikesinde nasıl hizmet edilir kendi içimizde bir görelim. Daha sonra turizm eğer gerçekten de devreye girerse o zaman da deneyimli bir şekilde, tecrübeli bir şekilde gelen misafirlerimizi karşılarız diye düşünüyorum. Ama tabii ki bu kararı almak tamamen Sağlık Bakanlığımızın ve e, ilgili kurulların, bakanlıklarımızın yetkisindedir. Bizimki sadece bir temennidir. Çünkü hem seyahat kısıtlarını açıp hem işletmeleri aynı anda açmaya kalkarsak o zaman büyük bir kaos yaşanacağını, nasıl bir e, yine salgın döneminde hizmet yapacağımızı aynı anda yaşayarak öğrenmek bence e, orada biraz daha sıkıntı yaratacaktır diye düşünüyorum. Ben Bodrum'da yaklaşık bin civarında işletmeyi ilgilendiren bugünkü bu basın toplantımızı biraz önce Atilla Bey'in dediği gibi gerçekten çarpanlı bir e, katkı sağlıyor bütün diğer e, personelimize ve ailelerine ve diğer sektörlere de ciddi bir destek sağlıyor. Sonuna kadar destekleyeceğinize eminim. Bütün bu müdavimlerin sevdikleri, geldikleri, gittikleri mekanları unutmayacaklarına, bir telefon edip hal hatır sorup bir ihtiyacınız var mı diye onların da taleplerini alacaklarına canı gönülden inanıyorum. Bu çalışmayı yapan arkadaşlarıma minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Türkiye'de ses getirecek bir şu anda birlikteliktir, işbirliğidir. Bodrum'da bu işbirliklerini sık sık da göreceksiniz. Biz her zaman esnafımızın, tüccarımızın, iş adamımızın, halkımızın yanındayız arkadaşlar. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Umarım hayırlısıyla bu kampanya amacına ulaşır. Teşekkür ederim.
Başkanım şunlarla bir beraber fotoğraf.
Evet. Evet, sorusu olan varsa arkadaşlar herhangi bir başkanımıza buyurun.
Soru, soru değil başkanım. Ee, ben kendi kurumum adına Bodrum'da e, kazanıp Bodrum'da e, ailemi geçindiren bir gazeteci olarak bu kampanya için e, e, kendi kurumum adına ücretsiz olarak reklamlarınızı yapmayı taahhüt ediyorum.
Çok teşekkür ederiz Fatih Bey. Fatih Bozoğlu, Bodrum Gündem sağ olsun kendi e, sosyal medya hesaplarında ya da e, dijital yine hesaplarında bu kampanyanın reklamını yapacak ücretsiz olarak teşekkür ediyorum. Diğer arkadaşlar da destek verecektir zaten, eminiz ondan. Evet, var mı sorusu olan arkadaşlar? Peki, fotoğraf çektirelim başkanım o zaman.